Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Tecrid-i Sarih, Sahih Buhari tercümesi ve şerhi okumaya devam ediyoruz. altıncı ciltteydik. bin seksen birinci hadisi şerife gelmişiz. E, ve an Enes radıyallahu anh, ondan naklediliyor. Enne Yahudiyen, evet bir Yahudi, radda, radda ezmek demek. Ezdi, ra'se cariyetin beyne hacereyni. Yani bir cariyenin başını iki taş arasında ezdi. Kıyle men feale hâzâ bik. Ona denildi ki bunu sana kim yaptı? Efulanun efulanun. Yani filan filan mı diye. Hatta summiyel Yahudi. E, o Yahudinin ismi de söylendi. Fe e, evmet bi ra'siha. Başıyla, demek ki henüz daha ölmeden başıyla ima etti evet diyerek. Fe uhidel Yahudi, o Yahudi yakalandı. Fe aterafe, suçunu itiraf etti. Fe emara bihin nebi sallallahu aleyhi ve sellem emretti. Fe rudda, ezildi. Ra'suhu, başı, beyne hacereyni, iki taş arasında ezildi diyor. Kısas yapılarak o da öldürüldü. Evet, e, cariye henüz daha ölmeden son nefesini verirken onu işareti yaparak failini haber vermiş. Burada e, kısas yapılırken hangi şekilde öldürüldüyse İslam'ın diyor ilk başlarında e, kısas da öyle yapılıyordu. Fakat sonra bu yasaklandı ve sadece kılıçla e, kılıçla e, kıyas e, yapıldı. E, ki e, şöyle baktığımız zaman kısas yalnız seyf ile istifa edilir. Yani sadece kılıçla yapılır. E, ki bununla ilgili e, bakın diğer kitaplarda da yer alan şu hadis-i şerifi de aktarıyor. E, Medine'ye gelen hastalıklı, aç, çıplak halde Medine'ye gelen Ureyne kabilesinden beş on kişi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin desti terbiye ve ihtimamında e, kendilerine geldikten sonra ki e, Allah Resulü onları tebdili hava için gönderdiği zekat develerinin bulunduğu yerde onlar bir nankörlük yapıp peygamberin çobanlarının gözlerini oyarak e, katletmişlerdi. Peygamber Efendimiz onları yakalattı ve aynı şekilde e, onlara da o cezayı vererek e, onlara kısas uyguladı. E, fakat bu iptidai İslam'da idi diyor. Yani ilk başta böyleydi. Hainlere aman vermemek mecburiyetinden kaynaklanıyordu. Fakat zamanla e, bu neshedildi, haram kılındı. Yani sadece kılıçla e, kısas uygulandı diyor.
Ee, yine bin seksen ikinci hadis-i şerif e, Hadithul Eş'as tekaddeme gariben. Evet, daha önce diyor Eş'as'ın naklettiği hadis e, geçmişti. Ve zekere fihi, orada kendisine anlatmıştı. Ennehu ihteseme, e, yani hasımlık yaptığını, e, huve ve raculun min ehli e, Hadramevt, kendisiyle Hadramevt ahalisinden birisi arasında bir hasımlık olduğunu ve fi hâzihi rivaye, bu rivayette ise kâle innehu huve e, Yahudiyun, yani kendisiyle bir Yahudi arasındadır demiştir. Yani bu da e, o rivayeti ek bir bilgi olarak aktarıyor. Evet, bu bab e, dainin medyuna mütalebe-i deyn için mülazemet ve müracaatının meşruiyetini beyana dair ehadisi şerifeyi muhtevidir. Evet, yani borçluyla alacaklı arasında e, ki bir sorunda bunun işte kadıya iletilmesi ve yani e, dava edilmesi gibi bir konuyu e, kapsıyor diyor. E, hadis-i şerif bakın burada e, rakam vermemiş. E, bundan sonrasında e, bakın şöyle rakamlar geçmiyor. E, peki şöyle e, geldik e, sıradaki hadis-i şerife. An Kâb ibn Malik radıyallahu anh ennehu kâne lehu ala Abdullah ibn Ebi Hadrat el-Eslemi deynun. Evet, bu e, Kab bin Malik'in e, kim üzerinde? Abdullah İbni Ebi Hadrat el-Eslemi, onda bir deyn alacağı varmış, yani borç. Fellekiyehu, onunla karşılaşmış. Fellezimehu e, ve e, ona e, ne yapmış? Fellezimehu e, ondan işte e, talep etmiş, istemiş borcunu. Fetekellema, konuşmuşlar. Hatta irtefaat esvatuhuma. Evet, sesleri yükselmiş. Femerre bihima ennebi e, sallallahu aleyhi ve sellem onlara uğramış. Fekale, buyurmuş ki ya Kab, ey Kab, ve eşare biyedihi, ve eliyle işaret etmiş. Ke ennehu yekulun nısfe, yani yarısını e, der gibi. Yekulun nısfe fe ehede nısfe ma aleyhi ve tereke nısfen. Yani sen e, o alacağının yarısını al demiş. O da yarısını alıp yarısını bırakmış e, diyor. Şöyle e, geldik diğer hadis-i şerife. An Habbab. Evet, Habbab bin Eret radıyallahu anh'tan nakledilmiş. Gale e, kuntu e, kaynen. Ben diyor kılıççı idim. Kılıç yapmaktaydım. Fil cahiliye, cahiliyede. Ve kâne li alel As ibn Vail derahim. As bin Vail'in e, yanında e, dirhemlerim vardı diyor. E, fe eteytuhu e, etekadahu.
E, ve bunu diyor almak için ne yaptım? Müracaat ettim. Yani kime? As bin Vail'e. Fekale dedi ki la ekdike, e, sana onu vermeyeceğim dedi. E, hatta tekfure bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Sen Muhammed'e küfür edinceye kadar sana alacağını vermem dedi. Fekultü la. Ben de hayır dedim. Vallahi la ekfuru bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ona küfür etmem dedim. E, ve e, hatta yumitekallahu, Allah seni öldürünceye kadar, sümme yeb'ateke, sonra da seni diriltinceye kadar ben ona e, küfretmem dedim. Kale, e, o da dedi ki feda'ni hatta emute, e, o da e, o zaman e, dedi ki ben e, ölürüm. Sümme ubase, sonra diriltilirim. Feute malen ve veleden, ve, ve bana mal ve evlat verilsin. Sümme ekdiyeke, ben de sonra öderim. Yani o zaman e, dirileyim, param olsun sana öderim dedi. Fenezelet, ve e, indi. E, Eferaeytellezî kefere e, ile başlayan e, ayet-i kerime indi. O bi ayatina, e, ayetlerimizi inkar edeni gördün mü? Ve kâle le uteyenne malen ve veleden el aye ila ahiril aye. Yani bana e, işte mal ve evlat verilecek e, şeklinde devam eden ayetler indi diyor. E, bakın devamında Kur'an'ımıza şu küfredip de elbette bana cennette mal, oğul verilir diyen e, münkiri gördün ha, o adam gayba muttali mi olmuş yoksa Rahman olan Allah'ın yanında bir ahit mi almış? E şöyle e, baktığımızda e, burada başka bir detay vermiyor ve e, şöyle aşağıya iniyoruz. E, kitabın e, fil lukata. Evet, lukata hakkında bir kitap diyor. E, ve e, şöyle geldik bin sekseninci hadis-i şerif. Evet, o zaman bu yukarıdaki mülazeme bölümünü ek olarak e, göreceğiz ve diğer kitabı ayrı olarak görüyoruz. Peki nedir lukata? Yerde bulunan ve sahibi malum olmayan maldır. Bu kelimenin lamın dammesi ve kafın fethiyle zaptı en fasıh lugattır. Ee, evet, lukata şeklinde. E, İsmi failin mübalağa sigasıdır. Hümeze kelimesi gibi. Yerden bulunup alınan şey, alan mültekiyi arayıp bulmuş oluyor. Kafın sükunu ile lukta gayri fasihtir. İsmi mef'ul manasındadır. Lokma gibi. Bu ikinci tevcih de mana cihetiyle zahirdir. Fakat ehli lugat tahrici müşkül olmakla beraber birincinin fesahatini tasrih etmişlerdir.
Yani lukta değil de ne olarak geçmiş? Lukata diye geçmiş. Yani yerde bulunan e, şey. E, evet, mesela bin sekseninci hadis-i şerif. Bakın burada rakam verdi. An Ubey İbni Kab radıyallahu anh. Ondan nakledilmiş. E, Gale vecettu surraten. Bir kese buldum diyor. E, fiha mi'etu dinar. İçinde yüz dinar vardı. Fe eteytun nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme geldim. Fekale arrifha. Ve Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam bunu e, arif yani bildir dedi. Havlen yani etraftakilere. Fe arreftuha ve bunu bildirdim. Yani yüz dinar buldum diye seslendim diyor. Felem ecit men ya'rifuha. Yani onu e, tanıyan yani o paranın sahibini bulamadım. Sümme eteytuhu sonra e, tekrar geldim. Fekale arrifha havlen. Tekrar bana dedi ki e, ilan et dedi etraftakilere. Fearreftuha ve ilan ettim. Felem ecit men ya'rifuha. Ancak onu tanıyan kimseyi bulamadım. Sümme eteytuhu salisen. Sonra üçüncü defa geldim. Fekale buyurdu ki ihfaz vi'aeha ve adedeha ve vikâeha. Evet, onun kabını, bağını, sayısını koru dedi. Fe in câe sahibuha, sahibi gelirse e, verirsin ve illa değilse festemti' biha. Onu kullan e, dedi. Yani ondan faydalan e, dedi. E, evet, şöyle e, baktığımız zaman birisi gelir de paranın sayısını, çıkınını, ağız bağını haber verirse keseyi ona ver şeklinde anlıyoruz diyor. E, ve şöyle aşağıya e, geçiyoruz. E, Arif ha, e, bu bir emir sigasıdır. Yitik bir şey bulup da alan kimsenin sokaklarda, halkın toplanacağı yerlerde, cemaat çıkarken, mescit kapılarında ve daha bunlara benzer toplanma yerlerinde kimin bir şeyi kaybolduysa gelsin benden sorsun, istesin diye seslenmesidir e, diyor. Arif ha. Evet, şöyle aşağıya baktık. E, örnekler e, vermiş ve buradan elde edilen fıkhi hükümler e, diyor. E, devam edeceğiz e, diğer e, hadis-i şerifle inşallah. E, çünkü e, bulunan e, şeyler, e, bakın hadis-i şerifler bunlarla alakalı. Ki mesela Zeyd bin Halid el-Cüheni radıyallahu anh'tan rivayet olunduğuna göre bir kere Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir Arabi gelerek bulduğu bir yitiğin hükmünden sormuş. Aleyhissalatü vesselam bir sene ilan et, sonra bunun çıkınını ve ağız bağını sakla. Bu müddet zarfında biri gelir de yitiğini ve özelliklerini sana haber verirse ona ver. Kimse gelmezse nafakalan, yani ondan faydalan diyor. Yine e, bir koyun e, Koyun e, kaybedilmişse, yani bulunmuşsa ne olur? Bu yitik koyunu sen alır, ilan eder de sahibini bulamazsan sana aittir. Sen almaz da mümin kardeşin alırsa o mültekitindir. O da almazsa artık koyun kurdundur. Yani kim bulmuşsa ilan eder, o da aynı. Ee, evet, ondan sana ne? O hayvanın gezecek tabanı var, karnında su tulumu var. Sahibi gelinceye kadar suya gelir, safi uzun ot yer. Yani o e, kendi yaşayacak şeyini bulur diye de söylemiş. Ve bin seksen dörde gelmişiz. Burada kalalım. Okumaya devam edeceğiz. İnşallah buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.